Göte bak göte. Oğlum. Ne yapıyorsun? Dostlar herkese selam. Aha. Orada bir köpüş var. Kim o? Şimdi bak burada kim var? Burada Karaca var. Bunun adını Karaca koydum bu arada. Büyüdü, kocaman oldu. Gel Karaca.
Gelmez. Mısırı yere attım.
Mısır mı kapmış?
Onu mısır kapmış.
Kemik değil miymiş o? Gel kızım.
Ben de kemik sandım ilk başta.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım.
Şimdi korkutma.
Simba'yı takip ediyor dostlar. Yani ben hiç Simba'sız gezmediğim için beni mi takip ediyor <laughs> bilmiyorum.
Patronsuz da gezmiyor.
Simba'yı takip ediyor ama.
Patronun her yerini ısırıyor sayılır.
Gel.
Bebek ama dişleri çok uzun. Hayır!
Bağırma ya. Niye bağırıyorsun? Saat kaç biliyor musun? <laughs> Gözüküyor mu acaba? <laughs> Çok kara ya. Oğlum. Yürü bakayım.
Bak gelmiyor, yine bir şey kaldı. <laughs>
Peçete kapmış.
Ya yine ıslak mendil kapmış.
Habire bir şeyler ısırmanın peşinde.
Ya her şey alıyorsun sen de. <coughs> Dayı bir kere ne yaptı biliyor musun? Geldi dükkanda, geldi sarıldı kolum. Bacağımı ısırdı böyle kan aktı kötü kötü.
Isırıyor. Hayır.
Ya bu mu?
Hayırı öğrendi dostlar tamamen.
Neyi öğrendi?
Hayırı.
Ayı?
Hayır, hayır.
Hayır.
Kulağa bak kıvrılmış.
Ama bir kötülük yapsa kendisi hemen kaçıyor.
Oğlum. Çok daha kolay tabii ikinci. Şimdi Simba yanındayken daha kolay öğreniyor.
Bir kötülük yapsa kaçıyor mu?
Simba her şeyi bildiği için o da onu takip ediyor. Biraz daha kolay öğretiyorum açıkçası. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Abi dişleri bakacağım.
Ama daha kolay öğreniyor.
Gel lan buraya.
Net daha kolay öğreniyor ya. Yani çok uğraştırmıyor beni.
Babamız mı bizim? Adana, Adana, erkek patron erkek.
Tuvaleti öğrendi dostlar. 4,5 aylık şu anda tamamen tuvaleti öğrenmiş durumda.
Oğlum. Gel bakalım.
Dayı. Biz parka mı gidiyoruz?
Evet.
Ama böyle dolaştığı için gidemiyoruz bir türlü.
Onlar dolaşsın diye çıktık ya. Bu biraz kilolu dostlarım, tombalak. <laughs> Simba gibi ince değil.
Tombalaklardan alamıyoruz ki.
Park karanlık ya, burada takılalım.
Hayır be.
Evet.
İnsan mı?
Bana ne insandan?
Bana ne? Ya ışık var. Dayı ışık var. Gidelim.
Ne yapacaksın sen parkta?
Oyun oynayacağız.
Oradaki parkta oynasaydın.
Ha, biz onunla köpekle oynayacağız.
O kızım orada göremeyiz bile onu. Karanlık orası ya.
Karanlık mı?
Baksana kapkara bir şey bu. Kayboluyor.
Ancak kamera görmez o kadar ya. Burası trend bahçe. Buraları ben çok gıcık oluyorum gerçekten.
Kız.
Tamam ya gerçekten beni görünce hep şu götünü sallıyor gerçekten. Niyeyse. Hayır gerçekten ya. Beni görse bir böyle heyecanlanıyor. O yüzden böyle sallanıyor hayvan.
Karaca. Karaca.
Ama sessiz.
Gel. Gel böyle. Gel böyle.
Kuşuku.
Ah gel. Çabuk. Gel kızım. Gel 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 gel. Şimdi Simba gelince geliyor işte hemen.
Bak gidiyorum işte geliyor gördün mü?
Aferin sana. Aferin. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
<laughs>
Dur koşma. Ona doğru koşunca kaçmaya başlıyor. Ona doğru koşma.
Karşıya geçelim mi?
Yok bırak onu, araba yok.
Koş.
Oyun zannediyor, ona doğru koşmayacaksın.
Çok güzel. Ben karanlığı çok severim.
Gel buraya. Gel kızım.
Çok karanlık değil mi?
Evet.
İstersen gidelim.
Nereye?
Gidelim buradan.
Karanlık işte. Şurada var ışık biraz.
Hayvan gezer ya. Şurada gezsin. Şurada var ışıklı bak. Gördün mü? Ha?
Gördüm.
Şuradaki yer. Sen hayvanları genelde oraya sokuyorsun değil mi?
Yok sokmuyorum oraya ya.
Ama böyle insan olunca işte sokmuyorsun değil mi?
Evet. Simba. Aferin oğluma benim, bekliyor beni.
Bak bir
Ha, şu tarafa gittik mi kayıp.
Ne?
Şu tarafa gidersek kayıp orada. Göremeyiz onu.
Lan insan var orada.
Kara kız. Ot mu yiyorsun?
Ot yer karnı ağrıyor.
Bak topu kovalıyor. Gel böyle gel. Gel. Simba. Karaca. Çek topu.
<laughs> Alayım mı?
Al.
O
Hadi.
Çok ağır bu. Tutsun. Vallahi tutsun.
Biraz ağır evet.
Elimden düşecek.
Gel kız. Artık burada tabii videoyu kapatacağım dostlar.
Ellerim tüylerini topladı ya.
Zifiri karanlık burası zaten.
Biliyor ekmek almaymış yani.
Yürü kız. Kapma ağzına bir şey bak. Kızdırma beni.
Bak video çekince işte bana bir laf söylemiyor bu kadar. Değil mi?
Aha.
Niye?
Bak gidiyor önden önden. Bak dönüyor bakıyor bize. Susadın mı oğlum? Hayır Simba. Sokak sularını içmiyorsun. Ben güvenmiyorum dostlarım o kapı önüne koyulan sulara. Bilmiyorum. Güvenmiyorum yani.
Yarım saat sonra.
Evde içeceksin suyu.
Aa, şimdi altta alacağım diyor. Değil mi?
Kara kız. Şuna bak. Dombili. Hayır. Hayır.
İçsin ne olacak?
Ya zehir attılarsa? Gel.
Ne alaka ya?
Ya millet sevmiyor köpeği senin benim gibi.
O insanlar öldürür seni. Ağla.
Herkes şerefsiz.
Ağla bebe.
Saçma sapan bir yerde yaşıyor zaten. Yürü.
Köpek dünyasında yaşıyoruz tövbe estağfurullah.
Yürü lan. Yürü lan.
Vallahi.
Yürü lan.
Sen var ya sen. Bütün köpekleri getiriyorsun buraya baş. Sonra böyle yaramaz köpekler getiriyorsun değil mi?
Karaca.
Ha?
He, aynen. Hadi. Hadi yoruldun mu?
Benim var ya öldürdü.
Hadi. Hadi. Hadi bakalım.
Ne oldu, o yoruldu mu? Bak gelmiyor mu? Susadı. Evde içecek suyu. Geldik zaten. Ve dışarıda su içmek yok.
Neresi geldik, daha yarım saat yol var.
Kuyruğuna bir şey mi yapıştı? Dur bakayım. Ne oldu?
Benim de ayağıma bir şey yapıştı böyle.
He, bu mu yapışmış?
Çıkmıyor.
Bak kuyruğuna bu yapışmış kızım. O yüzden gelmiyor.
Gecenin de böyle şeyler yapışıyor.
Karaca.
Aa.
Hı.
Ay eskiyi hatırlıyor musun? Böyle eskiden ben çok şey yapardım ben.
Hadi bakalım.
Hatırlıyor musun?
Hadi.
Ha?
He he, hatırlıyorum.
He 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 he. Şimdi he he'de başlayacağım ha. Evet hatırlıyorum desen tamam derim.
Kara bak yapıştı gene. Dur kız, dur kız.
Oturuyor.
Dur. Karaca. Dur.
Batırıyor onu.
Tamam, hadi yürü.
Bu hayvana özel mi göstereceğiz bize her gün? Ha?
Evet.
Ama bu Simba'dan daha beter ha.
O daha tüylü olacak.
Ama bu Simba, ben Simba'yı daha çok seviyorum. Sen kimi seviyorsun?
Kızım öyle şeyler olmaz.
Bana ne?
Gel.
Yaramazlık olarak Simba'yı seviyorum.
Simba ondan daha yaramazdı küçük.
Yaramazlık olmayan diyorum işte ben de. Yaramaz olan olarak neden bilmiyorsun? Arkada gelmiyor.
Gelir o. Bak gelir.
Gel mısır alalım.
Koşma yolda. Araba geçecek.
Mısır.
<laughs>
Gel mısır alalım. Gel. Mısır. Mısır. Neyse.
Gel bakalım.
Mısır.
Buraya.
Orada köpek var, dikkat etme.
Ha, bu da şişe manyağı işte.
Bize bak.
Aynı Simba.
Hangi kutu mu aldı o?
Ne bileyim bir şişeyi aldı. O, linkmiş.
He, değil.
Küçük bir reklamımız.
Üstü mü?
Beğenmedi bu şişeyi Simba.
Parka gidelim, onu kaydıralım.
Hayır.
Niye?
Küçük o daha. Aha.
Bir kere.
Aha.
Turuncudan.
Aha. Ne yapıyorsun oğlum?
Ben de yatacağım. Hemen yatar. Bunu gidiyor ya.
Nasıl o bir yere?
Biz gidelim.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Bir yatacağım dedi. <laughs>
He? Hı. Hı. Oyun başladı.
Ama bekle, ben geliyorum.
Böyle oynuyorlar. Simba hala kendini koşturma oyununu oynuyor. 3 yaşına geldi. Bu oyunu bırakmadı bebekliğinden itibaren. Bak oraya gitti, şişeyi kaptı geliyor. O beğenmediği şişeyi.
Ayağıma bir şeyler yapışıyor.
Sen koşma onlarla zaten.
Niye?
Düşersin.
Size mısır vereceğim.
Şişe kavgası çıktı.
Pişt, bende de var. Bak.
Ne oldu, kaptırdın mı şişeyi?
Bak bak Simba. Git. Lan.
Nedir bu şişe mevzusu ya?
Alamadı bebe. Bak. <laughs> Ya gelme. Bak. Kim aldı?
Hadi gel gel. Hadi gel. Siboş. Hadi gelin. Al şişeyi de gel.
Bak.
Aferin.
Evde oyuncak yok mu ya? Oynuyorlar niye?
Şişe seviyorlar.
Simba zaten şişe canavarı öyle diyelim.
Hadi hadi gel. Bırakmıyor bak. Ağzında getiriyor.
Simba getiriyor ama bu getirmiyor.
Ya daha öğrenmedi.
Bu Simba çok eğitim aldı senden. Değil mi?
O büyüdü kızım. O da büyüyünce öyle olacak.
Sen bunu eğitimle öğretiyorsun değil mi?
Evet. Bak aldı şişeyi getiriyor bak. Bak kara getiriyor.
Biraz ağzına sığmayabilir yani.
Bak Simba'dan görüyor, öğreniyor. Bıraktı ama oraya.
Bu patron da çok seviyor ama. İyilik yapmak istiyor ama onlar kızıyor. Değil mi?
Evet. Sürekli ısırdığı için kızıyorlar.
Evet ısırıyor böyle. Dişleri çok uzuyor. Hemen uzuyor yani.
Ne yapıyorsun? Niye gelmiyorsun? Gel.
Ağzına bir şey aldı.
Yok o gel.
Taş.
Ağzında bir şey yok.
Taş gibi bir şey aldı ama.
Haydi. Simba.
Ay hala ben şişe canavarıyım, ben şişe alacağım diyor.
Haydi bakayım.
Allah Allah. Oraya git bir daha gelme.
Merhaba arkadaşlar.
Karaca. Hadi kızım.
Merhaba.
Dur yapma ya.
Sen İçeri gidince de biliyorsun.
Simba hayır.
Bir şey gözükmüyor ki. Dayı.
Su vardı orada. Su içecekti.
Ah, dayı burada köpek uyuyor.
Yok, onu içeri almışlar.
Yok, kulübesi de var.
Tamam, içeride gecedir o.
Ben geceleri onu dışarıda görüyorum. Hani buraya geliyorum ya.
Haydi. Aha. Patron. Simba gel.
Bismillah.
Hadi geç su iç.
Gel. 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 Dayı gel de otur bari.
Göte bak göte.
Bundan topu var. Nerede?
Sen susamadın mı oğlum?
Ah.